Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ünlü oyuncu Bergüzar Korel cildinin güzelliğinin sırrını ortaya çıktı.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it.
Kasım ayında üçüncü kez anne olan Bergüzar Korel, eşi Halit Ergenç ve çocuklarıyla birlikte bir süredir London'da bulunuyor.
I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket.
Oyuncu son paylaşımında hayranlarına bazı güzellik tüyoları verdi.
I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine.
Kendisine sürekli cildinde ne yaptın şeklinde sorular geldiğini belirten ünlü oyuncu, sağlıklı ve pürüzsüz cildi için uyguladığı formülü takipçileriyle paylaştı.
If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer.
Cildini sadece su ve sabunla yıkamadığını, daha sonra nemlendirici krem sürdüğünü belirterken Bergüzar Korel detaylı bakıma hiç vakti olmadığını sözleriyle söyledi.
Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back.
Öte yandan oyuncunun paylaşımındaki saç şekli akla yıllar önce eşi Halit Ergenç ile birlikte rol aldığı Binbir Gece dizisinde getirdi.
Never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.